Evet, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda güzel bir videoyla karşınızdayım. Fırında Adana yapacağım. Evet, dilerseniz hemen malzemelerine bakalım mı? Evet, malzemelerine bakalım. Burada 1 kilogram kıymam var. Kuzu ve dana kıymam var. Sarımsak, 2 tane kuru soğan rendeledim. Maydanoz, sadece kırmızı pul biber ve kekik koyacağım. Tuz, burada soğan ve kırmızı biber, yeşil biberim var. Onları aralarına koyacağım. Hemen yapımını hazırlayalım. Evet, burada ne dedik? Yarım kilo kuzu kıyma ve yarım kilo dana kıymam var. İçine bir parça da kuyruk çektim. Çünkü kuyruk yağı olunca çok lezzetli oluyor. Pul biber ve kekiğim var dedim. 2 tane kuru soğan rendeledim. İnce. 3-4 tane de sarımsak var. İkisini beraber çektim. Birazcık tuz. Yarım demet de maydanozum var. Bu kadar. Hepsini güzel bir yoğuralım. Ve şişimize dizelim. Dediğim gibi buna lezzet veren kuyruk ve kuzu kıyması.
Radyo Karadeniz.
Evet, yoğurma işlemim bitti. Burada uzun kürdanlarım var. Yanında güzel bir kızartmayla serviste yapabilirsiniz. Güzel bir patates kızartması, karnabahar kızartması. Mutfağınızı kendiniz zenginleştirebilirsiniz. Önemli olan el lezzetidir, değil mi? Bazı hanımların elleri çok lezzetlidir mutfakta. Mesela benim gibi. Evet, birkaç tane yaptım, gösterdim size.
180 derece fırına güzelce. Evet. Bu kadar fırına sürelim. Evet, Adana'mız bitti. Birkaç tane de domates arasına koyacağım. Karabiber ve tuz ekledim. Onları da aralarına koyup fırınıma göndereceğim.
Yapraklarım gazel olsa dökülse, yine taze fidan dalımsın.
Evet, bitti. Şimdi fırına göndereyim. 180 derece fırında pişireceğim. Evet, görünümü.
Arsa saçlarım belin bükülse, arsa saçlarım belin.
Evet, kebabımıza bir bakalım. Evet, kebabımıza bir bakalım.